Adım Türk. Başka ünvan istemem. Şehit kanına pazarlığı diz büküp de izlemem. Konuş Musa gerçeği anlat hadi çattı gibi. Yakarım bu dünyayı da tek bir türkü ezdirmem. Beş kuruşa pazarlayıp şu öksüz Türklüğü, sizler artık bizden değil hainlerin övdüğü. Birer kaypaksınız artık tüm alemin gördüğü. Ulan görünmüş mü kurdun köpeklerden ürktüğü. Abi anlat Rojda nasıl Ayşe kadar sever misin? Onun için de şarkı yazıp methiyeler dizer misin? Çatar mısın belalara Üsküdar'ın ortasında? Ve artık sen de yemsin artık kurtlar sofrasında. Alma elini sazını daha gidip kazıt bıyıkları. Zap suyundan indirirsin belki barış kayıkları. Aman sesin çıkmasın mahcup olma ağlarına. Yakışmıyor kirli ağzın kutlu tanrı dağlarına.